Evet, bugün e, piyano çalıyorum. E, kırık piyanom. Yani, yani kırık dediğim birazcık kırık olabilir ama yani mesela şurası görünmüyor. Ha, şurası kırık. Yani şura. Sen sesini kısam. Her neyse, pardon. Birkaç tane tuşu yok. Görünmüyor ama bak birkaç tane tuşu yok. İki tane daha doğrusu. Her neyse, e, piyano çalacağım bugün. Ya yapma. Bir dakika. Haydi bismillah. Pardon, pardon, birazcık sert oldu. Aa, doğru, sesi kısık bunun. Şimdi çok oldu. Allah.
Olmadı. Çok vurmak istiyorum. Her neyse videoyu kapatacağım. Aa! Elim acıdı. Neyse böyle. Böyle piyanoyu kırabiliyorum. Mesela şöyle. Benden çıkıyor. Ben çıkartıyorum bak. Duy sesi bak. Bak. Mesela bak şimdi. Yani çok zor e, böyle elimi kır. Her neyse. Kırmak istemiyorum. beş saat oldu ya, yeter. Kulak kanatmayla daha iyi olur.